Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, Erkan Meric ve Hazal Subasi'dan yeni aşk dolu, sevgi dolu kareler geldi ve ben de bu kareleri sizlerle paylaşıyorum. Arkadaşlar, ünlü oyuncularımız yeniden sevgili olmuşlar ve birbirlerinin kıymetini şimdi daha çok biliyorlar ve onların yaptığı her paylaşımda, her videoda, her fotoğrafta onların nasıl da birbirlerine aşık oldukları ve birbirlerini nasıl sevdikleri, birbirlerine nasıl saygı gösterdikleri e, ortada. Arkadaşlar, biz de çiftimizin mutluluğu için elimizden gelen her şeyi yaparız ve onların daim mutlu olmasını istiyoruz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.